Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan öğrencilere de çok önemli bir açıklama geldi ve öğrencilere de bir nevi bir müjde geldi aslında. Yani, e, birazdan onu açıklayacağız. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Milli Eğitim Bakanlığı resmi olarak bugün itibariyle açıkladı. Ee, yaklaşık saat üçte, on beş sıfırda açıkladı ve yapılan açıklama şuydu. Okulların güçlendirme çalışmaları devam eden öğrenciler için taşıma kapsamına alınacak ve yine yemekhanelerde ücretsiz bir şekilde faydalanabilecek. Ee, peki kimler bundan faydalanıyor? Biliyorsunuz on iki Eylül Pazartesi günü okullar açılacak ve, e, öğrenci taşıma uygulaması kapsamında yer alan öğrencilerin taşıma ve yemek hizmetlerinin herhangi bir olumsuzluğa meydan verilmeden başlatılmasının önemi, e, arz edildi. Yani taşımalı eğitim kapsamında olmayan ancak güçlendirme, yık yap çalışmaları gibi nedenler ile eğitim yapılmayan okullardaki öğrencilerin mağdur edilmemesi için taşımalı eğitim kapsamına alınabileceğine dair yazı illere gönderildi. Peki hocam nedir bu? Örnek veriyorum, sizin okulunuz yıkılmıştır. Yeni bir okul yapılıyordur ve hala yapılmamıştır. Başka bir okula gideceğinizden dolayı sizler, e, taşımalı öğrenci ve yine yeme içmekten de, e, yararlanabilirsiniz. Peki hocam ben bundan nasıl yararlanacağız? Bunu tabii ki bulunduğunuz bölgedeki Milli Eğitim Bakanlığı'nda belirteceksiniz. Ee, onu da söyleyeyim, yani belirtmeden asla ama asla faydalanamazsınız. Eğer ki okulunuzda yık yap çalışmaları, herhangi bir şekilde yeni çalışmalar, işte okulunuz ders işlenmeyecek durumda ve başka okula gidecekseniz bunu Milli Eğitim Bakanlığı'na, bulunduğunuz bölgedeki Milli Eğitim Bakanlığı'na bildirin ve o şekilde, e, hem taşımacılıktan hem de yeme, e, yemek hizmetlerinden yararlanabilirsiniz. Bu da güzel bir haber. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.